Evet, tekrar merhaba. Bugün 15 Nisan. Evet, çekime başlar başlamaz.
Evet.
Evet, biraz önce tekmelemiştim. Ne olduğunu anlat istersen.
Şimdi de yara bandı saracağım.
<laughs>
Şimdi yara bandı saracağım doktor.
Evet, şu anda içine görelim. Ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Sevgili doktorcuğumun kutup başı kırılmış. Kendi de haberi yok. Araba habire yollarda kalıyor. Biz de bir bakalım dedik. Kutup başını şimdi yenisiyle değiştiriyoruz. Kırılmış. Hatta onun yüzünden de bir badire atlattık. Az kalsın akü patlıyordu. Şimdi onu düzeltiyoruz.
Evet. Ne olduğunu anlatıyoruz. <laughs> Kurtarma amaçlı yapılan <laughs> bir hareket.
Aynen. Aynen. Doktor da beni kurtarıyor sözde.
Evet.
Bastı tekmeyi bize.
Canım çarpılıyordun. Tahtayla vuracaktım ama şurada büyük bir kaos vardı. Dedim bu yüksek. Meğersem <laughs> şaseyi şey yapıyormuş.
Meğerse çarpılmıyormuşum. Meğerse ben doktorun aküyü kurtarmaya çalışıyorum. Doktor da beni.
Neyse, sonuçta araç kurtuldu.
Evet. Sonuçta işi çözdük. Aracı kurtardık.
Kolda da sorun yok değil mi?
Yok.
Omuzda.
Yok. Yok. Tabii yapacak bir şey yok.
Ağrırsa da ne yapayım artık, <laughs> yani acile gelirsin bakarsın.
Ya.
Darp etti deyip demezsin herhalde değil mi?
Darp ettin bana sen.
<laughs> Darp etti. Teknik olarak evet. Küçük bir ama en azından sopayla vurmadım.
Teknik olarak bir darp yaptın yani.
<laughs> Onu düşünebilirsen.
Hakikaten yani ha. Bir de sopayla vursan bizi bitireceksin yani doktor.
Ama 220'de normalde ne yapıyoruz?
220'de öyle yapıyorsun tabii. 220 adamı bitirir yani.
Evet. Şu anda şöyle de. Şimdi sorunumuz nedir?
Tabii burada
Akünün birçok bağlantısı var.
bağlantısı var. Artı bağlantıların hepsi tek bir kutup başına bağlı ve ondan dolayı kutup başı gevşek kalmış zamanında. Öyle de kullanılmış tabii. O zamanla aşına aşına kırılmış. Erimiş daha doğrusu. Ondan dolayı evet var.
Hatta parça da var değil mi burada? Parçayı ne yaptık? Ha, parça da şu. Onu göstereyim. Gördüğünüz gibi bu hale gelmiş. Bu hale geldi zaten. Şimdi yeni bir parça aldık.
Şimdi onunla değiştireceğiz onu. Ama tabii burada kutup başının kafasını yeniden açmamız gerekiyor. Burada da çok zor bir yerde. Biraz uğraştırıyor bizi o yüzden. Hadi bakalım. Hadi Johnny.
Evet. Yavaş yavaş geliyor.
O da orada kalan parçası, değil mi?
Oradan çıkarmamız gerekecek ki. Burada.
İkinci kutup başının üzerine bir şey koysak,
Hı.
plastik koysak.
Yok, gerek yok, işte bitti.
Evet, 24 volt sistem çift akü.
Evet.
Bu aracın kendi orijinal aküsü zaten.
Aynen.
Daha doğrusu araç aküsü diyelim. Orijinal aküsü demeyelim de.
Evet. Açıkçası. Eyvallah. Ay koçum. İyi gülüm, senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Evet. Konacak şey de bu.
Vallahi debriyaj telini değiştirir miyim diye biraz beklersen değiştiririm ama.
Evet, bu arada ne yapalım? Aracı biniyoruz. Şimdi bugün Webasto takılacak. Webasto takılacak. Ocağımız artık yanıyor. Şofbenimizin de denemesini yaptık. Şofben de çalışıyor. Şu an tabii 220 kapalı. Sıcak suyumuzu gördük. Ocak da yanıyor. Evet. Onun dışında şu anda tabii hala gördüğünüz gibi aracın malzemelerinden bir kısmı <laughs> hala duruyor. Artan malzemelerim var. Onun dışında araçta gördüğünüz gibi işte masayı karşısına koymuştuk zaten. İkili koltuğu artık şöyle göstereyim. Geçen denemesini de yaptık. Buradan Bergama'ya gittik. Çift koltuk. Karşılıklı. Evet, şu anda tabii son dokunuşlar artık. Dün aküde problem çıkınca akü şey oldu. Bir takviye yaptık. Buraya getirdim. Tekrar Serdar Bey'in yanına. Onun dışında da işte şimdi tabii tekrar çalışmıyor. Bunun sebebi de akünün bağlantı yerinde problem olması. Şimdi kutup başı değiştiriliyor. Daha tabii 24'ten de şarj olduğu için 24'ten de araç giderken aküler şarj oluyor. Onun bağlantısını şu an Serdar Bey yapıyor. Onun dışında ne olacak bugün? Bugün Webasto bağlanacak. Büyük ihtimalle akşam Webasto'yu da gelmişti zaten tekrar. Elektrik bağlantısı sorun yoktu. Tabii şimdi tabii hattı açmayayım. Onu da yarın olmazsa gösteririm. Şu 12 voltluk iç sisteme bağladım. Yani araçtan bağımsız. Şoför koltuğunun yanına geri görüş kamerasını ekledim. Geri görüş kamerası da arkaya nereye taktık diye gösterirsek onu da göstereyim.
Geri görüş kamerasını yukarı aldım. En azından yaklaşık 3-4 metrelik alanı gösteriyor. Çok güneş var. Evet, şimdilik bu kadar. Gelişme oldukça büyük ihtimalle Webasto'yu bugün takarken de çekerim. Onu da yarın artık gönderirim. Şey bu şekilde. Gelişmeler bu şekilde. Şu kutup başı takılsın, en azından araç yürür hale gelsin tekrar. Tekrar görüşmek üzere.